Zombie Apocalypse.
Evet. Bu diss alayınıza. Hepinize. Üstümden prim yaptın. Sonra da izlenince bir tarafın kalktı. İsokral sen de sıktın artık. Hadi yallah buradan, bura benim mekanım. Ne oldu lan nup avcısı? Videon izlenmedi, avın yarıda kaldı. Adında oyun geçirince önerileceğini mi sandın? Maalesef ama çok komiksin. Sıra sana gelelim şöhret. Sal artık içerik çalmayı. Flash Player üzerinden prim kastınız. Artık yeter, bizi çok sıktınız. Sıra sana gelelim Enes. Sen de noob'dan çalmayı kes. YBJ anca uzanır kupa kastın. Anca sabaha kadar balkonda kalsın. La sen de mini game çekmeyi kes. Yorumlarda Brawl Pass elmas dilenmeyin artık. Gerçekten çok sıktınız. Güncelleme çek ol şöhret. Karakter çıkarma çek ol şöhret. Canlı turnuva yap ol şöhret. İzlemeyince de ağla lan bebe, buralar sana dar gelecek. Güncelleme çek ol şöhret. Karakter çıkarma çek ol şöhret. Canlı turnuva yap ol şöhret. İzlenmeyince de ağla lan bebe, burası sana dar gelecek. Evet arkadaşlar, dissimi sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumda nasıl olmuş diye belirtirseniz çok sevinirim. Kendimi geliştirmeye çalışacağım. Bu arada diss attığım kişiler, bir şey demiyorum başka da. Görüşmek üzere.